Kievski Vokzal, Belaruski Vokzal, Yaroslavski Vokzal, Paveletskaya Vokzal. Bu saydığım tren garları her gün bir umutla doğdukları şehirlerden gelen yüz binlerce Rus vatandaşının ilk durakları oluyor. Ve bir o kadar da büyük şehirde umduğunu bulamayan insanların son durağı oluyor. Ama gitmek manasında değil. Hani eski Türk filmlerinde Haydarpaşa Garı'nda seni yeneceğim İstanbul diyen insanlar vardır ya. İşte onlar gibi aşırı hırslı insanlar Moskova'ya gelip umduklarını bulamayınca bu şehrin içinde nasıl eridiklerini, nasıl istenmeyen olduklarını tamamıyla görüntülerde göreceğiz. Özellikle Rusya'nın büyük şehirlerinde evsiz, Rusça'da ise bamcı denilen insanları metro istasyonlarında, tren garı çevresinde çok sık göze çarpacak şekilde görebilirsiniz. Rusya İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre evsiz insan sayısı altmış beş bin kişi. Fakat bazı sivil toplum örgütlerinin yaptığı araştırmalara göre çıkan rakam çok ürkütücü boyutlarda. Tam rakam vermeseler bile dört buçuk milyon evsizin ülkede yaşadığı tahmin ediliyor. Peki bu insanlar nasıl yaşar? Nasıl karınlarını doyurur? Neden çalışmazlar? Neden devlet yardım etmez? Bunların hepsinin cevaplarını videonun ilerleyen dakikalarında tek tek duyacaksınız. Öncelikle bir insan Rusya'da nasıl evsiz kalabilir? Bunu anlamak gerekir. Genellikle bu insanların Rusya gibi bir ülkede evsiz kalmaları çok şaşırtıcı bir durumdur. Çünkü Rus aile yapısı genelde biz Türklere benzer ve kolay kolay kimse ailesinden birisine zarar gelsin veyahut sokakta kalsın istemez. Sokakta kalan bu insanların geçmişine bakıldığında çoğunluğunun alkol ve uyuşturucu batağına saplanmış olduğu ve aile fertlerini de bezdirmiş olduğu ortaya çıkmaktadır.
Bu aileler genellikle fakir ve toplumun alt kesiminde yer almaktadır. Dolayısıyla Rus aileler bu problemlerle başa çıkmakta zorlanmakta ve bağımlı olan aile ferdine yardım edememektedirler. Dolayısıyla Rus aileler bu problemlerle başa çıkmakta zorlanmakta ve bağımlı olan aile ferdine yardım edememektelerdir. Bir de büyük şehirlere gelip iş bulamayan vasıfsız insanlar vardır. Bu insanlar büyük şehirlere iş bulmak için parasız bir şekilde gelip daha sonra da iş bulamayınca geri dönmek isterler. Fakat geri dönüş parasını kolay kolay bulamazlar. Belirtmek isterim ki Rusya büyük bir ülke olduğu için uçak ve tren ücretleri parası olmayan bir insan için oldukça pahalıdır. Böylelikle günler günleri, haftalar haftaları kovalar ve bir de bakarlar ki sokaklarda uyurken pasaportları, valizleri, cüzdanları çalınmış. Evsizler dolandırıcılar için ise bulunmaz bir nimettir. Evsiz bir insanın pasaportu, yani Türkçe'de kimlik, dolandırıcılar için çok gereklidir ve fırsatı iyi değerlendirirler. Dolandırıcılar bilir ki evsiz bir insan hemen pasaport çıkaramaz. Bunun nedeni ise Rusya bürokrasisi ve parasızlık. Çünkü kaybedilen bir pasaportun cezasını ödemeniz gerekir. Aynı zamanda nüfus müdürlüğü yaşadığın yerden çıkarman gerekir diye saçma sapan bir şart koşar ve evsizler ordusuna katılmış bu yeni insan tamamen psikolojik çöküntü ile kırıma uğrar. Bu saatten sonra ise insanlardan para dilenip içki içmeye başlanır ve hayatınız tamamen karman çorman olur. Hiç para bulamazlar ise çöplerden boş şişeler toplar ve satarlar. Gelelim bu insanların ağır Rusya iklim koşullarında hayatlarını nasıl idame ettirdiğine. Bomjlar genelde soğuk kış aylarında metroda, metro çıkışlarında, sıcak hava üfleyen fanların altında, metro ağlarının yeryüzüne çıkan baca kenarlarında, tren garları içi ve çevresinde yaşarlar. Çünkü bu insanların para dilenme gerekliliği vardır ve bu tür yerler insan sirkülasyonunun hiç bitmediği yerlerdir.
Peki Rus devleti yardım etmiyor mu dediğinizi duyar gibiyim. Rusya sosyal hizmetleri genelde yardım etmeye çalışsa da yetersiz kaldığını söylemek yanlış olmaz. Çünkü bu tarz insanlar çalışmamaya, alkol tüketmeye, uyuşturucu ve benzeri türevlerini kullanmaya alışmışlardır bir kere. Her ne kadar Rus halkı soğuk gözükse de işlerinde bu kişilere karşı acıma duygusu mevcuttur. Fakat bu evsiz kişiler bazı iyi niyetli insanlar tarafından onlara verilen iş, aş ve barınma gibi fırsatları hiç de iyi değerlendirmiyorlar. Üstüne hırsızlık yapıp ortadan kayboluyorlar. Bu durum tabii ki bu evsiz kişilere bakış açısını olumsuz bir şekilde etkiliyor. Moskova'da bir YouTuber evsiz kişilerin başka evsizlere nasıl davrandığı hakkında çarpıcı bir video yaptı. Taktığı maske ile gerçekten yaşlı bir adamdan farkı kalmamıştı. Videoda halktan para dilendi, yemek dilendi, kimisi kaba tabirle yanından kovdu, kimisi ise elmasını paylaştı. O da bu iyiliğe karşılık bin ruble para verip bu insanları şaşırttı. Hatta parayı geri verenler bile oldu. Fakat diğer evsizlerin hiçbiri suyunu bile paylaşmadı. Üstüne kaba sözler ve hakaretler işitti. Aslında evsiz insanların dünyasının daha acımasız olduğu gerçekliği bu video ile kanıtlandı. Acımasızlıktan bahsetmişken Rusya'nın acımasız soğuğu her yıl binlerce evsiz insanın sokaklarda donmasına neden oluyor. Rusya sosyal hizmetleri sokakta kalan insanlara kalabilecekleri sıcak bir çatı ve içinde karınlarını doyuracak ücretsiz yemek verse de bazı insanlar orada alkol ve sigara tüketemedikleri ve bazı kurallara tabi oldukları için bu tür yerlerde kalmaktan hoşnut olmuyorlar. Dolayısıyla sokakta sıcak bir köşe bulamadıkları zaman ise maalesef hayatlarını donarak kaybediyorlar. Belirtmek gerekir ki Rusya'da evsizlerin yüzde yirmisini kadınlar, çocuklar ve yaşlı insanlar oluşturuyor. Genelde çocuklar yetimhaneden sonra sokaklara düşüyor. Yaşlı insanlar ise emlak dolandırıcılığından dolayı evsiz kaldıkları belirtiliyor. Sivil toplum kuruluşları evsiz Rus vatandaşlarının haklarını bilmedikleri veyahut da yerel yöneticilerin yeterli ilgi ve alakayı göstermediklerinden dolayı birçok insanın sokaklarda yaşamak zorunda kaldığını belirtse de toplumdaki genel kanı sokakta yaşayan ama çalışabilecek kesimin aslında çalışmak istememesi ve kötü alışkanlıklarından vazgeçmek istememeleri yönünde. Peki siz Türkiye'den buraya gelseniz bu duruma düşer misiniz? Durun, hemen paniklemeyin.
Eğer çok ağır ailevi problemleriniz yoksa, ki bu insanlar ailevi problemlerinden dolayı uyuşturucu ve alkol kullandığını söylüyor ki yalan. Siz bu duruma düşmezsiniz sevgili dostlar. Ve bir taraftan da şükrediyorum ki benim ülkemde böyle insanlar, alkol ve uyuşturucu tuzağına düşmüş insanlar Allah'tan yok. Sokaklarda bu kadar insan göremezsiniz. Bir de şu var ki sevgili dostlar, çalışmak isteyen insanlar aslında minimum ücretlere çalışabilirler. Rusya'da minimum ücrete iş de bulabilirsiniz. Fakat maalesef bu adamlar, bu insanlar çalışmak istemiyor. Moskova'da yapılan bir istatistik ise bizlere Sovyet ardılları olan ülkelerden gelen insanların ne kadar olduğunu gösteriyor. Buna göre Moskova'daki evsizlerin yüzde elli birini eski Sovyet Cumhuriyetleri vatandaşları oluşturuyor. yüzde otuz ikisini Rusya'nın çeşitli şehirlerinden gelen vatandaşlar, yüzde dokuzunu Moskovalı vatandaşlar, yüzde sekizini ise Moskova çevresinden gelen vatandaşlar oluşturuyor. Demin de dediğim gibi parası olmayan insanlar dönüş ücretleri pahalı olduğu için ve üstüne kimlik vesaire bu tarz evraklarını çaldırdığı zaman insan büyük şehirlerde ne iş bulabiliyor ne de evine dönebiliyor. Ve böylelikle hikayelerini bilmediğimiz sokaklarda üstü başı kirli, bakımsız, hatta yakınına bile girmek istenilmeyen bu insanlar Rusya'nın büyük şehirlerinin keşmekeşinde günden güne yok olup gidiyorlar. Fakat onların yerine her gün bir yenisi ekleniyor. Evet, videoyu seyrettiniz. Rusya'ya geldiniz ve bu tarz insanları gördünüz. Bu tarz insanlara yardım eder misiniz? Alkole veyahut da uyuşturucuya bu paraları vereceklerini bildiğiniz halde. Yorumlarda belirtin sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Paka paka.